Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Milliyetçi Hareket Partisi'nin başlattığı Askıda Ekmek kampanyasını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Vallahi Apo'yu asalım derken ağaçlara ekmekleri astık. Ne düşünüyorum? Milletin hali ortada.
Ekonomik krizin bir e, göstergesi mi bu?
Evet, ekonomik krizin bir göstergesi. Bir saniye. Her ne kadar damat bey ekonomik kriz yok dese de, uçuyoruz dese de sadece dolar uçuyor. Biz uçmuyoruz.
Vatandaş uçmuyor mu?
Hayır, uçmuyor. Üç tane üniversite öğrencisi kızım var. Üçü de işsiz.
Neden abla? İş beğeniyor diyorlar.
E o zaman
Doğru mu? Yoksa şeyi mi bulamıyorlar? E, bitirdiği dalda e, imkan mı bulamıyorlar?
yani şöyle e, ya taraf olursun ya bertaraf olursun. C V'yi gönderdiğin zaman önce T C kimliklerimizi aldılar ya, önce e, e, ins- insanların e, hangi partiden olduğuna bakıyorlar. Eğer e, hayır hayır eğer taraf değilseniz bertaraf oluyorsunuz doğal olarak.
Mülakat yok diyor. Evet efendim.
Bulamıyoruz yani, bir yere bir, bir herhangi bir yere yönlendiğin zaman mutlaka torpil istiyor. E, torpil de kimden oluyor? Devletten oluyor. Kimden oluyor? E, el alemin Suriyelisi geliyor, benim memleketimde sefa sürüyor. Benim çoluğum çocuğum, e, ya bir emekli maaşıyla ben üç tane çocuk okuttum. Üçü de şu an işsiz.
Allah yardımcı olsun.
Amin cümlemize inşallah. İyi akşamlar, ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Askıda ekmek projesi ne güzel ya. Ya askıda ekmek projesi yap yapacağına şu memleket hayvancılığı geliştirsin de yüz lira etin kilosu olmasın da on lira olsun, bütün çoluk çocuk et yiyebilsin.
Evet.
Yani bu ya yazık.
Yiyemiyor muyuz abi?
Yok ya, yazıklar olsun hepsine ya. Yazıklar olsun.
Muhalefet diyor ki e, bu ekonominin kötü gidişatının bir sinyalidir. İnsanlar ekmeğe muhtaç ettiler, kuru ekmeğe muhtaç ettiler diyorlar. Katılıyor musun?
Katılıyorum tabii. Yiğit muhtaç oldu kuru soğana diye türküsü bile var. Yani her, her şeye muhtaç ettiler insanlar. Yazıklar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne düşünebilirim? Türkiye'nin kötü gidişatını düşünürüm. Türkiye ekonomik yönden zayıftır. Askıda ekmeğe muhtaç olduysa bu ülke medeniyette ileri gitmez.
Askıda ekmek aslında daha önceden de kültürümüzde vardı.
Evet, var tabii, var.
E, e, yani evet.
Elbette, elbette ama iktidar ortağı bunu demesi yanlış. Muhalefet dese, hani fakirleşti bu ülke, sizler de birer ekmek alın onlara verin dese uygundur. Ama iktidarım diyor, iktidar ortağıyım diyor. Ne yapıyor?
Fakir etmiş oluyor ülkeyi. Kalkındırmamış oluyor.
İnsanlara ekmeğe muhtaç mı?
Muhtaç etti elbette.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ülkemizin ne duruma düştüğünü gösteriyor.
Kötü durumda olduğunu mu gösteriyor bu?
Tabii ki, tabii ki.
Efendim daha önceden de bizler çocukken de bizim kültürümüzde askıda ekmek vardı. Zaten fırına giderdi. Adam parayı verirdi.
O kendi rızalığı, yardımseverliği.
Evet. Ama bu bir proje haline gelmesi doğru mu?
Şimdi öyle değil. Hayır hayır, doğru değil. Demek ki insanlarımızın ne kadar naçar olduğunu gösterir. Ne kadar zor durumda olduğunu gösteriyor.
Çok teşekkür ederiz.
Askıda ekmek projesi çok saçma.
Neden efendim?
Yani niye öyle bir şey yapıyor ki?
Muhalefet diyor ki insanlar ekmeğe muhtaç ettiler diyor. İnsanlar fakirleşti, ekmeğe dahi muhtaç oldu diyor. Katılıyor musunuz?
Muhalefetin dediğine katılıyorum. Yani muhalefet
Ekonomik gidişatın kötü olmasından dolayı mı?
ekonomik tabii canım, ekonomi ekonomi diye bir şey kalmadı ki zaten şu anda. Yani bir sürü işsiz insan var.
Kötü mü efendim?
Fazlasıyla kötü. Çünkü yani madem bu duruma düştüğümüz için bir askıda ekmek projesi yapıyor, o zaman bu duruma düşürmeseymişler.
Yani bunu Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapması, iktidar ortağının yapması biraz daha ilginç gelmiyor mu? Hem iktidarda diyor muhalefet, hem ekonomi kötü, hem de askıda ekmek yapıyorsunuz, hem de iyi diyorsunuz.
Yani değişik bir konu. Ekonomiyi düzeltsinler o zaman. Yani bir şekilde bir çıkar yol bulsunlar.
Ya şu an şu anda zaten yani hani yani e, asgari ücret desen insanlara yetmiyor.
Madem bir pandemideyiz sonuçta.
E, pandemiden dolayı insanlara yetersiz bir sunum yapıldı. İnsanların psikolojisi zaten bozuk. E, yani insanlar birbirine saldırıyor artık. Yani yapabilecek bir şey yok. Herkesin zihinsel performansı darmadağın oldu. Yok yani. Yapılabilecek bir şey yok yani daha doğrusu. Keşke olsa. Ya bir ekmekle olsa keşke yani hani. Onun yerine insanlara para verseler ya da iş imkanı sağlasalar insanların psikolojileri daha iyi olur, daha iyi düzelir. İnsanlar birbirine daha dört elle sarılır o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Askıda ekmek projesi olmayacak bir şey. Bu saatten sonra bu yani bin dokuz yüz ellilere mi döneceğiz?
Eski bir proje zaten. Yani daha önceden.
Eski eski proje.
E, e, muhalefet diyor ki ekonomik krizin bir göstergesi bu diyor. Katılıyor musunuz?
Ekonomik krizin göstergesi.
İnsanları kuru ekmeğe muhtaç etti diyorlar.
Yani yani şu an baba şu anda tabii ki kriz var yani.
Katılıyor musunuz?
E, Mart'tan beri her bütün dünya krizde şu anda.
Herkes krizde.
Herkes krizde. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim Milliyetçi Hareket Partisi'nin askıda ekmek kampanyası var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Askıda ekmek eskiden beri var. Yeni bir olay değil ki.
Daha önce de böyle bir kampanya başlatmışlardı.
O kampanya bilmiyorum ama ben de gidiyorum fırından iki ekmek alıyorum. Askıda ekmek var orada, ben de görüyorum, ben de asıyorum. Yani bu M H P'nin, C H P'nin, AK Parti'nin yaptığı bir şey değil ki. Bu bizim bizim kültürümüzde, geleneğimizde var yani.
Ne düşünüyorsunuz? Zaten eskiden bu yana vardı.
Var tabii ya, ne olacak ya.
Bizim çocukluğumuzda da vardı.
Tabii bizim atalarımızdan biliyoruz biz bunu.
İyi bir kampanya mı?
Ee, olmayan için iyi, olan için sıkıntı yok. <laughs>
Peki askıda ekmek bildiğimiz kadarıyla fırına gidersin, fırıncıya parasını verirsin, dersin ki ihtiyaç sahibi gelsin alsın.
Evet. Evet. Verirsin, evet.
Ama böyle stand kurup herkesin e, önüne e, konulması ne kadar doğru?
Alıyor zaten. Vallahi stand gör, onu, onu, onu görmedim de askıda ekmek. Mesela benim mahallemde fırın var. Biz de yapıyoruz. Hayırsever vatandaş yapıyor zaten, yapıyor yani.
Burada bir stand kursalar, evet.
Birinin demesiyle kimse ben yapmam yani.
Buraya bir stand kursalar, böyle büyük bir stand. Kaç kişi alabilir o ekmeği?
Vallahi görmedim ki öyle bir stand var mı? Nerede var?
Var.
Nerede var?
Ankara'da var.
Antalya'da ben görmedim, Ankara'yı bilmiyorum. <laughs> Bence doğru değil.
Doğru mu?
En güzeli fırına yapacaksın.
Eyvallah.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin, iyi yayınlar.
Abi öyle diyoruz. Bir de askıda bir tane göremiyorsun ki. Adam askıda diyor ama öyle bir şey yok ki abi. E varıyorsun yok diyor.
Yok diyorsun abi.
Öyle bir şey yok diyor adam ya. Hep hikaye abi, film o yani.
İnanmıyor musun abi?
Yok abi inanmıyorum. Ne inanacaksın? Yok ki. Adam diyor ki askıda bilmem ne. Varıyorsun o diyor iki tane vardı diyor. Üçüncüye yok diyor yani. Ya o yalan abi hikaye. Hatta siz bir aradınız ya soruyordunuz. Bu camiye <laughs> bir tuğla başlanır öteki tarafta e, bazı diyordunuz ya.
Evet.
O da ya ben size aboneyim öyle telefonda. Her gün ben sizi izliyorum. Hatta ben burada değildim. Özellikle geldim ki sizi göreyim diye.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> O, o, o işte hikaye abi, inanma.
Çok sağ olun.
Ben inanmıyorum. He.
Çok sağ olun.
Yani bence doğru bir şey. Çünkü yani en gelişmiş Amerikan ülkelerine bak. Orada bile sokakta kalan insan var. Yani bu Türkiye yanlı bir şey değil. Dünyanın neresine gidersen git fakir de var, zengin de var.
Evet.
Artı olduğu gibi eksi de olur. Bu her yerde olacak. Ama bu konuşmamı özellikle yayınlayacak mısınız?
Tabii yayınlayacağız.
Sizi bak takip ediyorum.
Tabii ki de bizde kesme yok.
Hiç Tayyip Erdoğan'ı öven kimseyi yayınlamıyorsunuz.
Biz herkesi yayınlıyoruz.
İnşallah izleyeceğim.
Tabii ki de.
Tamam. Başka sorunuz var mı?
Katılıyorsunuz yani. Doğru bir proje mi?
Abi bence çok normal yani. Amerikan ülkelerinde bile var yani bu.
Şimdi muhalefet diyor ki ülkenin vatandaşının ekmeğe muhtaç olduğunun göstergesidir bu. Bir de diyorlar ki askıda ekmek aslında gidersin fırına parayı verirsin, gizli olur bu iş. Stand açarak askıda ekmek olmaz, insanlar rencide edilmez deniliyor. Ne düşünüyorsun?
Abi ben sana o zaman felsefik bir şey söyleyeceğim.
Dünyada mükemmel insanlığı arıyorsak o cennette var abi. Bu dünyada öyle bir insanlığı arama. Demek istediğimi anladın mı?
Hatasız kul olmaz diyorsun yani.
O değil yani. Burası dünya. Cennet değil. Yani herkes menfaat çıkar bu tür şeyler zaten bu dünya ya. Dünya reklam değil de nasıl söyleyeyim?
Reklamını mı yapıyorlar yani? Bunun reklamı olmadan olsa daha iyi olmaz mı?
Ya gene sokakta gariban o ekmekten yiyebiliyor mu?
Alabilir mi? Mesela şurada olsa al alabilirler mi?
Allah'a şükür.
Yoksa fırına gidip alması mı daha doğru?
Abi açlıktan biri ölmüyor ya bu dünyada.
Ölmüyor mu?
Öteki sıkıntı değil.
Ölmüyor mu?
Ya bence açlıktan ölen yok Türkiye'de.
Yok mu? Hiç olmadı mı?
Habercisin. Senin var mı haberin?
Var tabii canım.
Mesela.
Çok oldu.
Ben vallahi hiç duymadım.
Hatay'da mesela bir baba kendisini yaktı.
Açlıktan ölmemiş ama.
Neden?
Yani hastan, hastaneye gidip tamam mutsuzluk abi zengin insanda da var.
Yokluktan. Küçük bir tane bebek ölmüştü açlıktan.
Bak en basiti. İsveç'e git. İntihar oranı en yüksek orasıdır.
Evet.
Bu, bunu ya, açlıktan değil.
Açlıktan mı?
Adam zengin ama hayattan keyif alamıyor.
Evet.
Mutsuz.
Para bozuyor diyor ama.
Para değil. Yani huzur sadece parada da değil. Kendi içinde ya. Mesela adam radikaldir. Bir şeye kafayı takar. Ben şuraya geleceğim, buraya geleceğim. Sonra yapamaz. Ne olur hayata küser ya da bir şey olur.
Yani biz bir İsveç gibi olsak intihar seviyesi çoğalır mı?
İntihar açlık değil. O psikolojik bir şey.
Yok yok. İsveç gibi ekonomik durumumuz iyi olsa, Volvo'muz olsa, saat üretsek, işte sanayimiz olsa burada da intihar yükselir mi?
He. Onun en başı inançtır bana göre. Eğer inancın sağlamsa, hani diyorsun ya açlıktan ölmez. Kuru ekmek, kuru soğanda bile çok mutlu olursun. O insanın kendi içinde olan bir şey. Ama böyle anlatıyorum diye de böyle anlatıyor inanç.
İrade diyoruz.
İçimizdeki ruhumuz var ya, ruh güzelliğimiz önemli bana göre.
Eyvallah.
Bunu yayınlarsanız da çok sevinirim. Adam yemin mi?
Kesintisiz yayınlanacak. Yemin.
Vallahi İlave T V izleyeceğim.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Hayır, reis hakkında hiç soru sormadın yani.
Neyse, ekonomi yani bu bunu sorduk sadece.
Ekonomi bak, ekonomi gerçek bir şey. Kriz var. Koyu reisçiyiz ama kriz var. Ben pastacıyım aynı zamanda.
Evet.
Kriz var ama bundan başka güvenebileceğimiz de kimse yok.
Evet.
Bana göre alternatifsiz bir lider arkasında sımsıkı durmamız lazım bütün milletçe.
Şimdi Tayyip Erdoğan dedi ki ben bırakacağım. AK Parti'de yerine kim geçer?
Hapı yuttuk.
Niye? seksen iki milyonluk ülkede bir kişi yok mu?
Nasıl nasıl çıkarabilir ama şu an alternatifi yok bu adamın.
Türkiye lider çıkaramaz mı?
Nasıl bir şeyse yani.
Alternatif gösterilmiyor mu?
Bence nasıl bir şey biliyor musun?
Yoksa sadece e, tek bir kişi üzerine mi odaklanıyoruz sadece?
Cumhuriyet tarihinde bir Atatürk'ün döneminde alternatifsiz bir liderdi. Bir de bunun dönemi.
Başka kimse olmaz diyor.
Yani alternatifsiz olarak bu adam öyle görünüyor. Sizce var mı?
Çok var.
Bir isim söyleyebilir misiniz? Karşısında durabilecek.
Çok isim söylerim.
Bir tanesini söyleyin.
Çok isim. Ülkemizde cevher çok. İsim söylememiz bizim yanlış olur.
Bir tane bir tane isim söylesin. Yanında sırıtır değil mi yani? Bu alternatifsizlik işte.
Örneğin Mansur Yavaş.
Yürekten inanarak mı söylüyorsun?
Hem de fazlasıyla.
Yani bence
Dürüstlüğüyle, kalitesiyle, çalışkanlığıyla. Meral Akşener olsun, e, Mansur Yavaş olsun. Bu ülkeyi yönetebilecek kapasitede milyonlarca insan var. Tek bu siyasi liderlerin içinde koymuyoruz. Çünkü ülkemizde zengin, kafa olarak zengin, beyin olarak zengin, zeki, çalışkan milyonlarca insan var.
abi biz akıllıyız bak. Biz salak falan değiliz.
Evet yani
Biz Türk halkı fazlasıyla akıllıyız ama bizde şu eksikliğimiz var. Nasıl söyleyeyim? Ee, solcu sağcıya gizli kapaklı kavga eder. Sağcı solcuya gizli kapaklı kavga eder. Bunun bir ortası yok. Yani şimdi muhalefete bak. Kemal Kılıçdaroğlu mesela Tayyip Erdoğan ne yaparsa yapsın karşı. Öteki tarafa bakıyorsun ama Re- Recep Tayyip Erdoğan da öyle bir şey yok yani, o kadar yok. Ya muhalefet olursun ama sen buna artı bir şey kat ya. Mesela de ki ya sen şurada şunu yaptın, eksik yaptın, şunu da şöyle yap daha düzgün olsun. Muhalefet budur ya. Muhalefet şimdi gidiyor Halk T V, ne bileyim Fox T V, başka muhalefet kanalları var işte. Abi herkes sabit bir görüş, yani taraf diyorlar ya. Aslında bunun fazlalığını yapan o kesim.
iktidar da yok mu bu? Mesela şöyle düşünüyoruz.
İktidarda da var.
yüzde doksanı iktidarın elinde. Havuz medyası olarak adlandırılan yüzde doksan hem görsel basın hem e, ulusal basında yüzde doksan. yüzde onluk bir muhalif olarak kendini tanıtan ya da öyle gözüken bir medya var. yüzde doksan görmezden gelinirken Türkiye'nin devlet televizyonu dahi taraf tutarken üç beş tane kanal mı göze batıyor?
Abi o üç beş kanal işte mesela sol kesim, yani sol düşünen bir insan olsam ben mesela e, sabah akşam Fox'u dinlerim. Ondan sonra Sözcü gazetesi okurum. Ne bileyim e, başka Fox, Sözcü.
Yalan mı söylüyorlar?
Ya yalan değil de yani hep gruplaştırma. Ya bu gruplaştırmayı artık bitirelim ya. iki bin yirmi senesine geldik yani sağcı, solcu, sen Atatürkçüsün, sen Tayyipçisin, şu.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi sekiz.
Daha öncesini hatırlıyor musun? Siyasi liderlerin oturup açık oturum yaptığını.
Ben tarih hastasıyım. Ben ne kadar eski çağda ne olur okumak isterim, bakarım.
Evet. Şimdi örneğin Süleyman Demirel, Turgut Özal, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş ya da Mesut Yılmaz, Tansu Çiller otururdu, bir oturumda konuşurlardı. Ülke sorunlarını tartışırlardı. Neden yirmi yıldır bu yok? Yani siyasi liderler neden kutuplaştı?
Abi eskiden nasıldı biliyor musun? Eskiden aslında kimsenin devlete güvence, güvencesi yoktu. Devlete şu an güvenme oranı aslında insanlar daha bir rahatladı devlete karşı. Eskiden devlete insanlar şöyle bakardı. Devletten korkardı. Şu an artık insanlar devletten korkmuyor. Aksine devlete Abi neredeyse küfür ediyorlar ya. Yani bu kadar rahatladı insanlar aslında bunun farkında değil.
Devlet, şimdi devlet ile hükümeti, devlet nedir, hükümet nedir? İlk önce bunu bir ayırt etmemiz lazım. Çünkü çok farklı.
Aa, onu da söyleyeyim abi. Ben bir devletim. Ben bu ülkenin vatandaşı mıyım? Bu ülkenin kanında mı?
Milletsin.
Hayır. Ben de bir devlet olabilirim yarın bir gün.
Evet.
Anladınız mı? Devlet hepimiziz. Sen de devlet olursun, ben de olurum. Devlet dediğin yani bir insan. Yani onu oraya makamdır.
Devlet insan değil. Devlet değil işte.
Tamam da yöneten kim?
O hükümet.
Robot.
O hükümet.
Ro yöneten kim? E, devlet kim abi?
Devlet bakidir. Devlet insanların bulunduğu yerde, yaşadığı yerdir.
Sonuçta orayı yönlendiren, yöneten kim? Ha bak helal.
O hükümet.
Bak helal. O kadar sağlam bir sistemimiz yok.
Neden yok? Daha önceden beri var bu.
Ha öyle bak mesela Amerika'da Cumhurbaşkanı en üst kim?
bin dokuz yüz yirmi üçten beri bu sistem üzerindeyiz biz.
Trump değil mi?
Evet.
Mesela Trump orada otursa da oturmasa da Amerika aynı raylı sistem gidiyor. Bizde o yok ama biz Türk'üz.
Evet.
Biz abi liderciyiz. Atatürk geldi, Atatürkçü olduk. Şu an Tayyip geldi.
Atatürk farklı yani, siyaset üstü birisi aslında.
Tamam.
Atatürk'ü siyasi parti liderlerinin arasına sokmamak lazım.
Ama o da bir insan.
Tabii yok, ona demiyor.
Yani üst derken o da tamam da yani demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Siyaset üstü yani. Siyaset üstü. Tabii tabii anladım. Yani siyasetle Atatürk'ü aynı kefeye, yani bir siyasi liderle, parti lideriyle aynı kefeye koymak yanlış olur. Atatürk'ün yaşadığı dönem, yaşadığı zorluklarıyla şu andaki çağ dönemi çok çok farklı çünkü.
Aynen. Aynen.
Yani çünkü parçalanmış bir devleti bu konuma kadar getirdi. Her tarafı kuşatılmış, kuşatılmış bir e, devleti bu konuma getirdi Atatürk.
Çok doğru bir noktaya getirdin.
Çok farklı çünkü o dönemler çok farklı.
Çok doğru bir noktaya getirdin bak. Şu an iki bin yirmide aslında insanlara biraz rahatlık. Ya ben zengin değilim.
Bakıyor. Evet.
Yani ben e, asgari ücretten az daha fazla maaş alıyorum ama mesleğim var yani pasta ustasıyım ben.
Evet.
Eğer pasta ustası olmasaydım, en mal bir insan olsaydım, aptal bir insan.
Estağfurullah.
Hayır mesela yani en salağım diyen adam şu an çıkıyor iki buçuk milyar asgari ücret alıyor. Ha insanlar istiyor ki ben iş aramayayım, ben iş koşturmayayım, ben şey yapmayayım, yan gelip yatayım.
Diyor mu bunu insanlar gerçekten?
Devlet, yo yo val, vallahi diyor.
Biz sosyal devlet miyiz?
Abi baba tarafım Rize. Çok net konuşayım bak. Hakikaten çok net konuşuyorum. Baba tarafım Rize, anne tarafım burası. Ben ne zaman sokağa çıksam desem ki abi ben kendime iş arıyorum. O gün bulamazsam ertesi gün iş buluyorum ben.
Evet.
Pastacıyım. Abi sen de o zaman bir geliştir kendini yani. İyi para mı istiyorsun? Daha mı yüksek? Daha mı yüksek? Oturarak sana devlet para vermez ya. Amerika'da da yok bu. Amerika'da yoksulluk sınırı kaç biliyor musunuz?
Kaç?
En az yüzde yirmiler ya. En az.
Evet.
En gelişmiş ülke, süper güç ya.
Türkiye'de yoksulluk sınırının altında yüzde kaç?
Şu an bizim insanlarımız şunu arıyor ya. Ben oturayım. Ben hiç.
Yüzde kaç Türkiye'de?
yüzde altmış.
Ya
Söyleyeyim abi, yüzde
Evet.
altmış vardır, vardır aynen.
altmış. Yoksulluk sınırının altında çalışanlar
Ya şu an ben mesela dört milyar alıyorum. Yani bana bile ben bile ben bile yoksulum.
Yetmiyor.
<laughs> Yani yetmiyor.
Bekarsın.
Aynen.
yoksulluk sınırı.
Yani bir de düşün, evli iki bin üç yüz T L alan, evi kirada olan birisi, çocukları okuyan birisi nasıl geçinebilir? Sen bak dört bin T L alıyor ve bekarsın.
Abi ama ben ne dedim? Ben ne dedim? Tarihi seviyorum. Eskiyi de biliyorum. Bana göre Cumhuriyet tarihinin en refah dönemindeyiz.
Ne açıdan?
Kimse bunu inkar edemez.
Ne açıdan?
Abi bir şey söyleyebilir
Kimse bunu inkar edemez. Yani bu gerçekçi konuşalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Gerçekçi konuşalım.
Abi bin dokuz yüz, bak ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'dan geldim. bin dokuz yüz on dokuzda bir öğretmenin
Böyle şey olacaksa ben iş yapmam.
Yok yok, normal konuşuyoruz yani.
bir bir öğretmenin bir öğretmenin
Bir hakaret yok.
Ben gelemem öyle şeylere.
maaşı şu anki kura göre yirmi bin T L'ydi. yirmi bin T L'ydi Atatürk'ün, yani bir milletvekiliye verdiği maaşın yüzde on katı daha fazla. Öğretmene verdiği değer ortada.
Eridi
Abi eskiden
Ben Diyarbakırlıyım.
mi yani abi? Şey mi yani?
Eridi abi, öğretmenler ölüyor, işçiler ölüyor. Açlıktan ölüyorlar ha, değil bir şeyden. Kurşundan, şundan bundan değil.
eskiden daha mı iyiydik?
Açlıktan ölüyor. Eskiden en azından öğretime, eğitime, ya eskiden ilk uçağı biz üretmişiz. <laughs> Hayırdır? Şimdi adamlar fabrikasını kurmuşlar, bize iteliyorlar.
Hocam kolay gelsin.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Şimdi ben size bir soru soracağım.
Abi gerçek gerçek şu. Şu anda biz, evet sor abi.
Dur, soruyu sorayım. Tabii soruyu hemen sorayım.
Ben evet sor.
Abi şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Askıda Ekmek Projesi yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Abi şimdi asıl meselemiz ne biliyor musun? Şimdi padişahımız kim? Ona karar veremiyoruz. Devlet Bahçeli bir konu atıyor ortaya vezir gibi. Vezir görevini görüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen tak bize dayatıp o yasayı geçiriyor bizde. Bir şekilde. Yani Tabipler Birliği olsun, şu olsun, savcılar olsun, şu anda anayasaya da takmışlar kafayı. Mesele o değil. Ee, ama Devlet Bahçeli kendi nezdinde ben emrediyorum yapıyorlar diyor. Kendi kafasına göre. Ama Tayyip Bey de diyor o vezir olduğu için bana söylüyor, ben yapıyorum. Sistemi oturtmuşlar işte. Biri vezir, biri de padişah olmuş. Biz de kapı kuluyuz. Başka ne yapabiliriz?
Askıda Ekmek Projesi hakkında ne düşünüyorsun?
Askıda ekmek projesi iyi bir proje. Zaten uygulanıyor. Yani daha önce uyguluyoruz Arla sokaklarda askıda.
Daha önceden de vardı, biz çocukken.
Ya zaten gariban adam garibanın halinden biliyor, veriyor üç beş. Bunu onu on ya zaten bunları bıraksalar, işsizlik fonundan biriken parayı dağıtsalar bize yeter ya. Başka yere harcamasalar tabii. Suriyelilere falan harcamasa bize yetiyor. Bizim fonda biriken paralar bize yeter. Kendi fikrim. Yani dünya kendi kendi ülkemizle uğraşmak yerine başka ülkelerle uğraşıyoruz. Bütün bütün çabamızı onlara harcıyoruz. Kendimize hiçbir şey yok. Bütün çabamızı Irak, Suriye oralara harcıyoruz. Onlara verdiğimiz çabanın yüzde yirmisini kendi ülkemize harcasak biter bu sorunlar.
Çok teşekkür
Kolay gelsin.